Gel bakalım. Aa, neydi? Uçtu uçtu. O zaman bir, iki, üç seni bir uçuralım. Uçuyoruz. İnanamıyorum kendime. Ve geldi. Geldi. Çok keyifli Mehmet çok tatlı gördün. Hayır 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 değiliz değiliz düşündüğünüz gibi aramızda bir gen şeyi olmadı bu küçükle bizden çıkmadı. <laughs> ee, çok pardon hanımefendi daha sorusunu sormadı cümlesi bitmedi ne anladın da hemen lafını kestin haksız mıyım? Yo aile sandım sizi çok güzel bir çift olduğunuzu düşündüm onu söyleyecektim. Teşekkürler. Ve muhtemelen beyefendi bizi böyle asker kankası falan sandı ama o da değiliz. Ya. <laughs> o nasıl bir tepkiydi. Hı? hoş geldin. Hı. Bugün seninle çok güzel bir oyun oynayacağız. İçeri girelim mi? Hı hı. Hadi benimle içeri giriyoruz ama. Oyuncaklarını da al. Ee, biz Berit'le bir baş başa kalalım. Sizinle daha sonra zaten görüşeceğiz ha Tamam. Ha. Biz bekliyoruz. Tamamdır. Ee, Hayır, Pelinciğim. Gel bakayım. Berit'ciğim, bak bu oyun havuzu tamamıyla bize ait. İçine istediğin kadar bebek koyabilirsin. Başlayalım mı? Onun gözlüğü de mi varmış? Hı, Hı Çok tatlı oldu bunlar. Bütün o diğer bebekleri de yerleştirebilirsin. Belki onların çocukları vardır ya da arkadaşları o vardır. Ay bu çok tatlıymış. Hmm kıt gibi, aile gibi oldular öyle değil mi? Hmm. Peki bu aile ne yapıyormuş mesela? Oyun mu oynuyorlar yoksa uyuyorlar mı? Ne yapsınlar? yoksa bu ortadaki sen misin? Aa, peki ya bunlar kim? Leyla ve Ateş. Ah. Peki Berit'ciğim, bunların kim olduğunu biliyor musun? Ilgaz ve Aydos. Hmm. Peki sence Ateş ve Leyla ne konuşuyor olabilirler? Leyla bugün çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Sen de öyle. Sen çok inatçısın. Sen de öyle. Biz neyiz ki? Hmm. Beliç'im sence Leyla ve Ateş'in arasında nasıl bir ilişki var? Yani mesela onlar arkadaşlar mı? Ya da iyi geçinebiliyorlar mı sence? Hani diyorum ki, Hı. eğer sıkıldıysan birazcık bir şeyler okuyabilirsin. Hani sıkıldıysan etrafa boş boş bakmak yerine bir şeyler öğrenmiş olursun. Ne dersin? Sen okursun benim yerime ve özetlersin benim için. Öyle mi? Hı. Bir daha mı kararlısın? Evet. Dışarıda istediğin bir bu buraya berit için geldik. Bunu unutma, tamam mı? Gözünde muhakimiyet. Ana? karışma. Ha. Ateş Bey, hı, hı Leyla Hanım. Sizi içeri alabilirim. Tabii. Ya Berit kardeşim. Beritçim. Bak şimdi şuradaki abla var ya, o da seninle oyun oynamak istiyormuş. Rica etsem onunla da oynar mısın oyunları? Hı hı. Tamam, biz birazdan geleceğiz, tamam? Siz geçin, hı hı. biz geliyoruz. Tabii. Vay güzel kardeşim benim. <laughs> Kardeşin çok tatlı. Hı hı. Bak, çek, <laughs> Evet, Berit konuşuyor. Hı -hı. Hı -hı. Yani evet, hmm, evet. Peki ne dedi? Ne söylediği çok önemli değil aslında. Oyunda bize ne anlatmaya çalıştığı daha önemli. Yani bu onun için iyi bir gelişme. Fakat kafası biraz karışık gibi. Bazı durumların netleşmesi, onun bu gelişimin devam ettirmesi için çok önemli. Sizin aranızda tam olarak nasıl bir ilişki var? Bizim Prof mi? Profesyonel bir ilişki var. Evet, bakıcı. -"İşveren." -"İşveren." Yani. -"Bakıcı." Bir, -"Bir de arkadaşız." Arkadaş -"Arkadaşız olduk. da." -"Evet. Arkadaş da yani sayabiliyoruz. -"Evet." Hmm, -"Bu kadar mı?" -"Yani." -"Yani daha ne olabilir?" -"Evet. Gördüğüm kadarıyla aranızdaki ilişki çok da net değil." -"Bu bir tek sizi değil, Berit'i de yormakla." -"Hı." -"Nasıl yani? Bir dakika. Bizim aramızdaki ilişki mi Berit'i yoruyor?" -"Onun kafasına biraz karıştırmış olabilirsiniz." Anne baba mısınız? Arkadaş mısınız? Bir bakıcı ve işveren misiniz? Yoksa sevgili misiniz? Ha yok. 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 biz kesinlikle bakıcı ve işveren yani, ilişkisi var. ve arkadaş biraz Hı -hı. bir tık. Biraz. Ee, o da yani aynı evdeyiz. O yüzden ister istemez bir arkadaş ilişkisi oluşuyor ama arkadaş. Ama ilişkisi. arkadaş da değiliz. Biraz, Ay, biraz, biraz, yani biraz. biraz. İster Ama istemez. Profesyonel bir şekilde emin misiniz? Ha? Emin misiniz? Evet. Evet. Gördüğüm kadarıyla aranızdaki ilişki tam net değil. Siz bile karar verememişsiniz tam olarak ne olduğunuzu. Ama Berit'in yanında mümkün mertebe net olmanız çok önemli. Biliyor musunuz Berit oyun oynarken sizi taklit etti. Nasıl, Nasıl yani? Hı? Biz, Hı? Mi? biz miyiz? biz miyiz? <laughs> öyle şeyler olmuyor. Yani yani o yok, yok. O çünkü biz değiliz. Çünkü zaten değil. çocuk bu. Bir de hayal gücü e, yani evet. Evet hayal gücü yani. ve bir çocuk yani oyun oynamış. Bir oyun sadece. Yalnız sanırım bu oyundan bir tık daha ciddi olabilir. Berit en yakınları olarak sizi örnek görüyor. Ve konuşmaya devam edebilmesi için kendini rahat ve güvende hissedebilmesi hala çok büyük bir önem arz ediyor. Tamam, peki ne yapmamız gerekiyor? Dikkatinizin çocukta olduğu ortak paylaşım alanları yaratarak... ...onunla birlikte onun seveceği aktiviteleri yapabilirsiniz. Hı, hmm. ee, anladım. Sadece şöyle bir durum var, yani biz daha yeni birbirimizi tanıyoruz. Şey, Berit'le ben, mesela. Berit'le. O yüzden tam olarak ne istediğini, ne istemediğini... ...ya da neyi sevdiğini, neyi sevmediğini bilmiyoruz. Aslında renkli, eğlenceli pek çok şey olabilir. Bunu onunla birlikte yapmanız ona iyi gelecektir. Renkli, eğlenceli. Aslında benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Çok sevecek. E mükemmel? Evet.